Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Yiğit. Bugün sizinle birlikte iPhone'ların tuşu bozulursa nasıl yaparız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi telefoncuya vermek istemiyorsunuzdur belki, para vermek istemiyorsunuz. Hele bu devirde arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok kolay arkadaşlar. Ve şunu söylemek istiyorum. Notebook'un altında tuşunuz bozulmasa bile bence bu kalsın. Çünkü bir gün bir şey olur, tuşunuza bozulur ve ayarlar sekmesine giremezsiniz. Sizin için kötü olur. Şimdi arkadaşlar buradan ayarlara giriyoruz. Arkadaşlar şimdi mesela bizim tuşumuz çalışıyor ama diyelim bozuldu. Ayarlara girdik. Buradan aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi erişebilirlik sekmesi çıkıyor. Yani buradan aşağı indiğimizde erişebilirlik sekmesi çıkıyor. Tıklıyoruz bunu arkadaşlar. Burada işte böyle şeyler çıkıyor. Biz arkadaşlar görmeyi seçmeyeceğiz. İşitmeyi ve geneli seçmeyeceğiz. Burada biz fiziksel ve devrimsele gireceğiz. Burada zaten böyle ilk önce görme, sonra fiziksel ve devrimsel. Buraya gelince arkadaşlar en başta zaten dokunma gösteriyor bakın. Buraya girdik. Yine en yukarıda Assistive Touch çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada. Buna tıklıyoruz. Burada Assistive Touch falan yazıyor işte. Bunun yanına açıyoruz. Bakın telefonumun sağ alt köşesine bakın. Sağ alt köşesinin birazcık yukarısına bakın. Açtığım an böyle bir şey geliyor. Mesela benim tuşum bozuldu. Ama ben her türlü yapabilirim. Mesela arkadaşlar diyelim ayarlardayım falan. Buradan işte ana ekran dediğimde gördüğünüz gibi buna giriyor. Denetim merkezi dediğimde işte buraya giriyor. Gördüğünüz gibi. Mesela orta tuşum bozuk. Arkadaşlar işte ona göre. Mesela doğru. Orta tuşum bozuk. Ben nasıl Siri'yi açacağım? Gördüğünüz gibi burada Siri'ye yazıyor. Tıkladım. Mesela Siri'ye selam soralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel özellik. Ben bunu her zaman bırakacağım. Güzel yani, şöyle küçücük bir yer kaplıyor. Yani yer kaplıyor dediğim şey bakımından yer kaplıyor. Aynı bunlar kadar işte. Mesela şurada dursa, şurada dursa gördüğünüz gibi birazcık yer kaplıyor, evet. Ve arkadaşlar aslında pek de yer kaplıyor denemez. Birkaç saniye sonra zaten kayboluyor. Arkadaşlar bu da güzel bir özelliktir. Yani telefonunuz kapalıyken işte hiç tuşlamanıza gerek yok. Şuradan şöyle ana ekran diyeceğiniz, zaten telefonunuz açılır. Eğer şifreliyse de o şey gelir. Şifreniz gelir. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Lütfen daha fazla böyle videolar gelmesi için like atın arkadaşlar ve videoyu da beğendiyseniz like atın. Ve yorumlara da oldu mu olmadı mı, işte nasıl gitti, başka bir sorununuz varsa yazabilirsiniz. Sorununuzu ve yapamadıysanız abi hani mesela başka sorunum var. Mesela işte sallıyorum Apple Store'da şey indiremiyorum.
Oyun indiremiyorum. Bunu nasıl çözebilirim diye sorularınız varsa aşağıya yazın. Veya da işte abi yapamadım, bir videosunu daha çeker misin? Veya da bana yine yorumlardan yazar mısın falan diye yazın. Ben yine anlatırım. Arkadaşlar görüşmek üzere.